Milli mücadelemizin kronolojisini önce bilmekte yarar var değerli arkadaşlar. Milli mücadele dönemindeki meydana gelen önemli faaliyetleri, temel taşları, hazırlık dönemindekileri kısaca bir görelim. on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal İstanbul'dan Bandırma vapuruyla hareket eder. Yol neredir? Samsun. Ve Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkar ve milli mücadele böylece resmen başlamıştır. Milli mücadelenin örgütlenme safhasının önemli gelişmeleri bunlar. Önce Samsun'a çıkıyor Mustafa Kemal. Arkasından yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun ilçesi Havza'ya ulaşıyor. Havza'da mitingler yapın diyor. İşgalleri protesto edin diyor. Sakın ha sakın silahları kullanmayın demiş Gazi Paşa'mız. Arkasından ulaştığı yer ise milli mücadelemizin amacının, gerekçesinin, yönteminin belirlendiği, milli mücadelemizin yol haritasının çizildiği Amasya. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Amasya'ya varıyor Mustafa Kemal. Arkasından Doğu'da Kazım Karabekir'in topladığı Erzurum Kongresi'ne katılacak. Erzurum Kongresi'ne katılma tarihi yirmi üç Temmuz yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuz. Doğudaki cemiyetler burada bir çatı altında toplanırken alınan kararlar ulusal nitelik taşır ama kongreye katılanlar bölgeseldir. Doğudan ve Karadeniz'den delegeler katılır. Arkasından Mustafa Kemal Si-, Sivas'a çıkar. dört on bir Eylül tarihleri arasında Sivas'ta kongre toplanmıştır. Sivas Kongresi hem toplanış yönü bakımından hem aldığı kararlar bakımından tam anlamıyla ulusal bir kongredir ve milli mücadelemizdeki cemiyetler, yararlı cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti olarak birleştirilir. Arkasından yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda temsil heyeti Ankara'ya ulaşır. Ve milli mücadelemizin en önemli unsurlarından biri de nedir Ramazan Hocam? yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide alınan son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin aldığı karar, Misak-ı Milli, yani milli sınırlarımızın belirlenmesidir. Misak-ı Milli'ye göre nelerimiz var? Batı'da Trakya'da Selanik'i, Filibe'yi, Kavala'yı görüyoruz. Güneyde Antakya'yı, Halep'i, Musul'u, Erbil'i ve Kerkük'ü görüyoruz. Doğuda ise Batum ve çevresini görüyoruz. Misak-ı Milli ulaşılması gereken temel hedefleri kapsamaktadır. Misak-ı Milli belirlenirken özellikle bölgede yaşayan Türklerin çoğunluk olması hedef alınmıştır. Çünkü Wilson ilkelerine göre her millet çoğunlukta olduğu yerde hakimiyet kurabilecektir.